İyi günler.
Gel Ufuk.
Beni çağırmışsınız Perihan Hanım.
Hı hı, geç otur.
Şahin Bey'le ilgiliyse merak etmeyin o konuda.
Yok yok. Onun için elinden geleni yaptığını biliyorum. Ben seni Ahmet Karadağ için çağırdım. Bir yolunu bulup onu dışarı çıkarmanı istiyorum. Tabii ki bunu benim yaptığım kesinlikle bilinmeyecek.
Ben anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Bir yasal zemin oluştur ve dışarı çıkmasını sağla. İstediğim bu.
Fikret Bey'in ölümüyle ilgili davada yani dosyada sadece ifadeler ve beyanlar var. Kendi adamları da lehine ifade verdi. O davadan delil yetersizliğinden aklanacaktır. Ama Merve Hanım'ın kaçırılmasıyla ilgili ne yapabiliriz bilmiyorum. Zaten kumarhane davası da devam ediyor.
Vallahi beni bu hukuki süreç hiç ilgilendirmiyor. Orası senin işin. Bu tip adamlar kendileri uğruna hapis yatacak bir sürü insan besler kapılarında. İşte bul bir yolunu, çıkar şu adamı dışarı.
Perihan Hanım, yanlış anlamazsanız bir şey sormak istiyorum.
Niçin diyeceksin değil mi? Ben artık savaşmaktan, dövüşmekten çok yoruldum Ufuk. Kızıma mezarı başında bir söz verdim. Torunlarımı koruyacağıma dair yemin ettim. Ama olmuyor. Bu Ferda daha 2 gün önce gelip Duru'nun görüntüleriyle tehdit etti bizi. Ben dursam o durmuyor. Durmayacak. Bitmeyecek bu iş. Aras da öyle. El birliğiyle kızımı yok ettikleri yetmedi. Şimdi torunlarımın hayatını mahvedecekler. Ama buna izin veremem. İkisinden de kurtulmam lazım. Ama tabii elimi lekelemeden, ailemin adına bir laf getirmeden yapmam lazım bu işi. Yoksa o Ahmet denen adam içeri girmiş, dışarı çıkmış benim umurumda bile değil. Ferda ile Aras ona ihanet ettikleri gün oyun başladı. Onu ihbar ettiler ve nefretini kazandılar. Şimdi çıksın dışarı, kendi içlerinde yesinler birbirlerini, ben de kurtulayım. Ancak böyle içim soğuyacak benim.
Fikret Bey'in öldürülmesi hususunda da, Merve Hanım'ın kaçırılıp alıkonulması hususunda da Ahmet Karadağ hakkında ellerinde somut bir kanıt yok. Yani sadece ifadeler var. Suç cezanın verdiği tutuklama kararına itiraz edeceklerdir. Sonrasında da...
Böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Duru kızım.
Babamın katilini dışarı mı çıkaracaksın? Ya sırf o kadından intikam almak için bizi mi hiçe sayacaksın Peri?
Ben ne yapıyorsam sizin için yapıyorum.
Bizim için öyle mi? Oğlumun babasını da bizim için mi ölüme göndereceksin?
Ben onu değil. O benim kızımı ölüme gönderdi. Senin anneni. Sen şimdi böyle bir adamdan mı bahsediyorsun? Ha?
Bunun için mi hesap soruyorsun benden?
Sana güvendi o.
Biz de ona güvenmiştik.
Bizim için hayatını tehlikeye attı. Ahmet'e ihanet etti hem de iki kez. Daha ne yapsın?
Bana o katilleri savunma.
Ben seni savunuyorum Peri. Sen böyle biri değilsin. Ferda gibi biri değilsin sen.
Evet, değilim. Ama keşke olsaydım. Annen de baban da yaşıyor olurdu o zaman. Ailemi korumak için tırnaklarımı çıkarmaktan çekinmem dedim ama yapamadım. Ta ki bu zamana kadar. Ama artık durmayacağım. Çünkü durduğumda hepimiz gördük neler olduğunu. Böyle bir adam yüzünden de evliliğini bitirdin.
Gerçek bir evlilik değildi o. Siz de farkındaydınız bunun.
Sana kumpas kurdular. Görüntülerle tehdit ettiler seni.
Aras'ın bundan haberi bile yoktu.
Ben cinayetle suçlandım Duru. Şahin'in durumu ortada. Bütün bunlar yüzünden içeride bu çocuk.
Hayır. Hakan'a yaptıkları yüzünden içeride. Ki bu cinayeti işlediyse orada da kalmalı zaten.
Ha. Yani sen beni de Şahin'i de karşına alıyorsun bu çocuk uğruna, öyle mi?
Hayır. Gerçeklere karşılık yalanları karşıma alıyorum. İhaneti karşıma alıyorum. Aras'a bunu yapamazsın.
İzle ve gör neler yapıp yapamayacağım.
Ofisteki güvenlik kamerasının çalışmıyor olması bir şüphe elbette. Ama sadece Merve Elgin'in alıkonulduğu tarihlerle sınırlı olmaması bizim lehimize. Dosyada Fikret Gürsoy cinayetiyle alakalı en ufak bir delil yok zaten. Ama savcı duruşma tarihine kadar tutukluluk talep edebilir. Edecektir de zaten. Ama biz itirazımızı yapacağız. Yerimiz belli neticede.
Abi konuşmamız lazım. Çok önemli.
2 dakika müsaade eder misin? Tabii. Ne oldu?
Erdal geldi az önce.
Erdal kim oğlum?
Ayakçı yok mu abi? Selahattin'e çalışıyor.
Sade de gel.
Ferda kendince buna gitmiş. Para verip seni vurdurmak istemiş.
Emin misin oğlum?
Abi istiyorsan gönderim yanına, sen konuş. Şahidim de var diyor. Yoksa nereden tanıyacak ki Ferda'yı? Ne yapalım abi? Ne emredersin? Yengenin işini bitirelim mi?
Gel şurada 2 dakika oturalım. Çok yoruldum vallahi. Hava da çok güzel.
Güzel vallahi.
Koy şunları kenara. Ay şöyle bir kahve yapan olsa da içsek analı kızlı.
İçimiz dışımız kahve oldu, yeter ya.
Ay, hadi Merve git anneye bir kahve yap.
<laughs> Yapmayayım ya.
Oo Aras.
Aras.
Hayırdır nereye böyle? Vaktin varsa gel 2 dakika bir konuşalım şu dava işini.
Sonra gelirim belki. İşim var şimdi. Şu bezleri İlknur'la Sertaç'ın oğluna vereceğim. Bizimkine küçük geldi de birinin işine yarasın bari.
<laughs> Ahmet'ten kurtuldun tabii. Ailene yoğunlaş şimdi, haklısın.
Henüz kurtulmuş sayılmayız. Biliyorsun. Şimdi içeride iyice bilenmiştir. Dikkatli ol bence.
Sorun yok. Ben 27 yıldır uğraşıyorum onunla zaten. Bir şey olmaz, merak etmeyin. Kurtulacağız sonunda ondan.
Anlamadım. Nasıl kurtulacağız?
İçeri girecek işte. Hapse girdiğinde zaten onun hesabı görülür. Dışarıda olduğu kadar içeride de düşmanı var onun, merak etmeyin.
Neyse, bu arada ben sana teşekkür edemedim. Ya ikinci kez hayatımızı kurtarıyorsun.
Umarım annen haklı çıkar. Kurtulmuşuzdur inşallah. İyi, kaçtım ben. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi güle güle. Selam söyle İlknur'lara.
Tamam, söylerim.
Eğer o adamı dışarı çıkartırsan bir daha benim yüzümü göremezsin Peri. Sana yemin ediyorum. Ufuk'la konuş. Ahmet Karadağ'ın içeride kalması için elinden geleni yapsın. Yoksa çıkar çıkmaz öldürür Aras'ı. Bunun bir parçası olamazsın Peri.
Benim gayretim de bu yönde zaten. Bu işin bir parçası olmamak. Uzak durmak. İşte sana da aynı şeyi söylüyorum. Uzak dur bu çocuktan.
O benim oğlumun babası. Benim de sevdiğim adam.
Böyle bir adamı sevemezsin. Annenin katilini sevemezsin.
Katil değil o.
O bir katil ve sen de uzak duracaksın ondan.
Bırak kolumu.
Dediğimi duydun. Bu iş bitti artık. Senin de Şahin'in de başınızı belaya sokmanıza izin vermeyeceğim. Annenizi koruyamadım ama sizi koruyacağım. Size rağmen, herkese rağmen yapacağım bunu.
Ellerini kirleterek mi yapacaksın?
Gerekirse evet. Senin o çocukla bir geleceğin olamaz. Olmayacak da.
Hayır Peri. Benim artık seninle bir geleceğim olamaz. Ne benim ne de oğlumun. Özür dilerim ama ileride oğluma babasını ölüme göndermiş bir kadınla aynı evde yaşamamızı açıklayamam. Hoşça kal Peri.
Hiçbir yere gidemezsin. Yapamazsın bunu.
İzle ve gör o zaman neyi yapıp neyi yapamayacağımı.